Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta video serimize farklı bir konu başlığıyla, çakralar konusuyla devam etmek istiyorum. Çakralar vücudumuzdaki enerji merkezleri, trafo merkezleri olarak açıklanabilir. Çakra zaten Sanskritçe bir kelimedir. E, bizim Türkçe'de de kavram olarak aslında nefis mertebeleri ya da tasavvufta nefsi emmareden başlayıp nefsi kamileye kadar devam eden <clears throat> yedi nefis mertebesi de çakralar konusunda aslında denk düşmektedir. Kur'an-ı Kerim'de de biliyorsunuz yedi kat yer, yedi kat gök gibi tanımlar vardır. Bunlar da aslında buradaki yedi rakamının sembolize ettiği kavram. İşte içeride ne varsa dışarıda o var diyoruz ya, yani içimizde yedi nefs mertebesi ya da yedi çakra, dışarıda da işte yedi kat yer, yedi kat gök gibi karşılık buluyor aslına bakılırsa. Buradaki kavramların benzerliklerini sadece dikkatinize sunmak istiyorum. Bunu algıladığımızda zaten her şeyin birbirine bağlı olduğunu, o zaman her şey daha fazla anlam kazanıyor ve idrakımız açılmış oluyor. Şimdi çakraları kısaca anlatacak olursam, ilk çakramız kök çakra, kuyruk sokumumuzda yer alan, rengi kırmızı olan bir çakradır. Ve burası aslında insanın temel varoluş seviyesini ifade ediyor. Hayatta kalmak diyebiliriz buna. İşte karnını doyurmak, barınma ihtiyacı. Bunlar kök çakranın konusu. Kök çakrada sorun yaşayan insan daha bu temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanır. Ee, örnek işte sürekli ev değiştirmek, kirada oturmak, ev alamamak gibi konular, bir yere köklenememek, bunların hepsi işte kök çakranın konusudur. Ve bu alanı aslında şifalandırmamız gerektiği anlamına gelir. Bu arada her çakramızın da bağlı olduğu ışık bedenimiz vardır. Çünkü insan dediğimiz varlık sadece fiziksel bedenden ibaret değildir. on beş beden katmanı ve aura katmanından oluşan kompleks bir yapıdır. Ve her çakranın da bağlı olduğu bir ışık bedeni vardır. Ve eğer bu çakramızda bir blokaj varsa, kök çakramızda örneğin, o zaman bu zamanla fiziksel bedenimize de yansıyarak orada hastalıklara, kök çakranın ilgili olduğu organlarda hastalıklara sebep olabilir. O sebeple de bu alanları fark edip şifalandırmak gerçekten önemli. Bir takım e, meditasyon çalışmalarıyla çakraları enerji dengelemesi yaparak dengelemek mümkün. Ama sorunu zaten teşhis ettiğinizde onun çözümüyle alakalı da gerekli aksiyonları dünyevi düzlemde de almaya başlarsınız ve o alan artık çözülmeye başlar. E, ikinci çakramız ise sakral çakradır. Rengi turuncudur ve burası da üreme ve haz konularını, cinsellikle ilgili konuları e, temsil eder. E, örnek olarak söyleyecek olursak, işte insan barınma ihtiyacını, hayatta kalma ihtiyacını giderdikten sonra D N A'sında kodlu bilgi ne yapmaya çalışıyor aslında? Türünü devam ettirmeye çalışıyor. Yani üreme ihtiyacı ortaya çıkıyor. O zaman da işte cinsellik devreye giriyor. <clears throat> Fakat bu çakrada eğer bir blokaj varsa o zaman Bu alanı şifalandırmak gerekiyor demektir. İşte cinsellikle ilgili yaşanan sorunlar, hastalıklar veya işte hayatta hiçbir şeyden keyif almama, haz almama gibi durumlar aslında bu alanda sorun olduğu anlamına gelir ve buraya bakmamız gerektiği anlamına gelir. Eğer bu çakrada sorun yaşıyorsak mesela turuncu renge çekilebiliriz. Örneğin Tibet'teki rahipler cinsel hayatları olmadığı için o alanı dengelemek için turuncu renk kullanırlar mesela. İşte bunları, bu ipuçlarını değerlendirerek bu çakramızı da dengelememiz mümkündür. Onun üstünde üçüncü çakramız solar plexus dediğimiz rengi sarı olan ve egomuzu aslında sembolize eden çakradır. İşte hayatta kaldık, sonra üreme e, misyonumuzu yerine getirdik. Çünkü türümüzün devam etmesi gerekiyor. Onun ardından da kendimizi artık dünyaya ifade etmemiz gerekiyor ve ego da burada devreye giriyor. Bu çakrayı bloke eden gölge taraflarımızdır. E, gölge yanlarımız, e, işte kibrimiz, öfkemiz veya bütün negatif duygular e, aslında e, bu e, alanı e, bloke eder. Yani üçüncü çakramızı bloke eder. Negatif egodan değil, pozitif egodan işlemek önemlidir. Ve dünya ile bu şekilde iletişim kurmak. İşte burayı şifalandırdığımızda dünya ile olan kavgamız bitecektir, ilişkilerimiz şifalanacaktır ve dengelenecektir. O yüzden de bu çakra önemli bir çakradır dünyevi düzlem için. Bir üst seviyede ise kalp çakramız vardır. Kalp çakramız artık ego ile ilgili mevzuları da çözdükten sonra dünya okulunun en önemli dersi olan koşulsuz sevgiyi ya da yargısız alandan işlemeyi öğrenme dersidir. İşte halk arasında kalp gözünün açılması denilen mevzu aslında budur. Çünkü e, bir insanı yargıladığımızda onu koşulsuz sevmemiz söz konusu değildir. Ve yargıladığımızda da yargılanırız. Çünkü bu bumerang gibidir. Etki e, tepki yasası. Ne yaparsak onun karşıt deneyimini mutlaka ya da karmik bir döngü yaratırız, yaşayacağız demektir. Şimdi zamanın ruhu da zaman hızlandığı için bize bunları çok hızlı artık yaşatmaya başladı. Yani seçimlerimizin bedellerini hemen anında <laughs> görüyoruz ve yaşıyoruz aslına bakılırsa. Ve kalp çakrası aynı zamanda <clears throat> dünyevi düzlemle metafizik alem arasındaki, yani zahirle batın arasındaki köprü görevi görür. Ve artık yavaş yavaş metafizik aleme, perdenin ötesine doğru bir açılım yaşamaya başladığımız alandır. Kalp çakrası, kalp gözünün açılması denilen mevzu. Onun ardından da beşinci çakramız geliyor. Yani boğaz çakrası. Boğaz çakrası da artık bütün bu mertebeleri geçtikten sonra dünyaya kendimizi nasıl ifade ettiğimiz ve yaratımlarımızla ilgili konu aslına bakılırsa. İşte yaratıcılık burada devreye giriyor. Çünkü söz sihirdir. İçeride ne varsa dışarıda o vardır diyoruz ya. İşte duygu ve düşüncelerimizi sözle ifade ediyoruz ve kulak duyduğu anda yaratım başlıyor. Kendimiz duyduğumuzda da başka insanlar duyduğunda da ve söz ağızdan çıktıktan sonra da geri alamıyoruz biliyorsunuz. Onun için söz çok önemli.
Eğer içeride olanı olduğu gibi yansıtmıyorsak, içimiz ve dışımız bir değilse o zaman işte bu çakra bloke oluyor ve bununla bağlantılı hastalıklar, işte tiroid, guatr hastalıkları gibi bunlar ortaya çıkıyor. Yutkunup söyleyememek, söylemek istediklerini vesaire. İşte bunların hepsi kendini yeterince ifade edememek gibi işte bu alanı tıkıyor aslına bakılırsa. Boğaz çakrası da kendimizi sağlıklı bir şekilde ifade ettiğimiz sürece sağlıklı çalışıyor ve bu çok önemli dünya ile iletişim kurma mekanizmamız çünkü. Onun bir üst seviyesi de e, üçüncü göz çakrasıdır, altıncı çakramız. E, ve gerek boğaz çakrası gerek e, üçüncü göz çakrası mavinin değişik tonlarındadır. Ve artık iletişimin rengi <laughs> mavidir denir biliyorsunuz. İşte buraya, bu alana geçmiş oluyoruz. Üçüncü göz çakramız ise artık metafizik alemi algıladığımız çakra. E, görünenin ötesini görmek, yani çıplak gözle algılayamadığımız frekansları artık algılamaya başlamak, epifiz bezimizin aktivasyonu gibi konular ve birçok varlıkla bir arada yaşadığımız söyleniyor biliyorsunuz. İşte üç harflilerdir, <laughs> uzaylılardır, şudur budur. E, birçok e, metafizik alemde varlık türü var. Ve bu varlıkları üçüncü gözü açık olan insanlar artık görmeye ve algılamaya başlıyorlar. Bu psikik yetenekler aslında her insanda açılabilecek yetenekler. Fakat işte bu alt seviyelerde, bu nefis mertebelerinde takıldığımız için üst seviyelere bir türlü geçemiyoruz. İşte oraları aşamadığımız için oluyor aslında. Oraları aşabilen bilgeleşmiş ruhlar, artık kemalat yolunda ilerleyen ruhlar bu seviyelerde artık bu deneyimleri yaşamaya başlıyorlar ve metafizik alemle daha güçlü ilişkiler kurmaya başlıyorlar. Daha merkezinde olmaya başlıyorlar çünkü içlerindeki öz açığa çıkmaya başlıyor. Ve bunun ötesi de yedinci çakra ya da tepe çakrası. Artık tepe çakrasına geldiğimizde kaynakla, özümüzle, tanrısal alanla tamamen direkt bağlantı kurmuş oluyoruz. Ve artık birlik bilincini, aslında evrenin ne olduğunu, kainatın ne olduğunu ve bütün bu hikayeyi anlamış, idrak etmiş oluyoruz tepe çakramız açıldığında ve sağlıklı çalıştığında. Bu alanda artık her şeyi net bir şekilde görme ve algılama durumu ortaya çıkıyor. Dünyevi düzlemin en üst seviyesi burası. Tabii bunun ötesi şeyler de var, alanlar da var veya çakralarımız var. Bunları artık daha üst boyutlarda, daha ileri seviyelerde aslında algılamak mümkün. Kısacası çakralar hayatımızda birçok alanı etkileyen önemli işlevi olan enerji merkezlerimiz ve onları dengelemek, onların blokajlarını kaldırmak, onların açık olmasını sağlamak aslında hayatımızın her alanının şifalanmasını sağlıyor. Ve bu yedi nefs mertebesini, bu yedi çakrayı dengelediğimizde, açtığımızda, tamamen blokajlarını kaldırmayı başardığımızda kendini gerçekleştirme yolculuğunda tamamlamış oluyoruz. Aslında Maslow, Maslow'un İhtiyaç piramidini göz, ön-, göz önünde bulundurun. En tepesinde ne vardır? Kendini gerçekleştirmek vardır. İşte, e, bu çakraların hepsi, e, tamamlandığında kendini gerçekleştirme seviyesine, kemalat seviyesine erişmiş oluyoruz. Bu haftada, e, bu konudan bahsetmek istedim. Önümüzdeki hafta ilişkilere ve özellikle de aynalama prensibine evrenin değinmek istiyorum. Hepinize sevgiler.